Selamünaleyküm herkese, hayırlı işler. Aracımızı videoda göstermiştik. Araba tekleyerek gelmişti. Eksantrik milli Ankara'da değişmişlerdi. Arabada aslında o yani ona da gerek yoktu. Araba ikinci günü egzoz sibobu yakmış. O egzoz sibobu Eren Bey, egzoz sibobu neden yakıyor biliyor musun?
Eyvallah.
L P G, kötü L P G'nin oluşundan dolayı biliyor musun? Çok kurum bağlarından sonra yakıyor.
Evet abi.
İşte hallettik. Yani sinir kapağını gönderdik Rektepe'ye. Onların sibopları falan, yuvalar, bunlar hepsi tertemiz yaptılar. Bir de manifold contaları, triggerleri vesaire hepsini tertemiz yaptık. Arabada şu anda herhangi bir sıkıntı yok abi.
Evet abi, hiçbir tekleme kalmamış. Çalışması da rahatlamış arabanın.
Evet. Tamam, onları yaptık abi.
Bir de tertemiz yapmışlar. Gösterelim şöyle. Yani pırıl pırıl olmuş. Hiçbir sıkıntı yok.
Allah razı olsun abi. Allah hayırlı Başka bir emrin isteğin var mı abi?
Eyvallah. İkinize de çok teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık.
Bir yirmi gün sonra bir gelirsin, tekrar bir kontrolünü yaparız. Tamam kardeşim.
Eyvallah. Herkese de tavsiye ediyorum. Güvenle gelebilirler.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Herkese hayırlı işler, hayırlı akşamlar olsun.
Hayırlı işler herkese.
Sağ ol, Allah razı olsun.